Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size trambolin yapmayı göstereceğim bu videoda. Hemen bu trambolini kıralım, size göstereceğim ya. O, bu trambolini kıralım hemen. Ben bir tane yapmıştım. Göstermek için kırdım. Elin e, arkadaşlar buraya bir tane bundan koyuyorsunuz. Bakın. Gözlemciden koyuyorsunuz buraya bir tane. Arkasına da böyle koyuyorsunuz. Buraya kızıl taş. Kızıl taşı kıralım. Şuraya bir tane piston koyalım. Evet, şu şöyle yapalım. Bakın bu slime'dan iki kat, hatta bir kat çektik. Daha güzel oluyor. Bir kat çektim. Buraya kızıl taşı koyuyorum. Yanlış yere koydum. Bakın böyle üstüne geliyorsunuz. Sizi zıplatıyor. Bunu iki katlı da yapabilirsiniz ama üç katlı olmuyor. Bakın bir de bir tane makine var. Fırlatıcı. Bakın size göstereyim. Geliyorsunuz, atıyor sizi. Ama bunu bir sonraki videoda göstereceğim. Bakın böyle zıplıyor arkadaşlar. Bakın. Zıp, zıpla, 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 zıp. Bakın trambolinle böyle oluyor. Ama arkadaşlar trambolin yaparken kızıltaş da koyabilirsiniz. Ee, olmuyor. Yok, olmuyor bu. Ee, biz bunu yapalım o zaman. Kızıltaş olmuyormuş. Biz de böyle yaparız. Ve çalışıyor.
Ee, bir de ne gösterecektim? Şuradan hemen T N T almamız lazım. Tamam. üç tane daha lazım. T N T. bir, iki, üç. Ay böyle değil. Tamam, bunda var. Bunda yok. Koyalım. Buna da koyalım. Bakayım hepsinde var mı? Ne oluyor? Ee, evet, biraz da bize buradan çakmak lazım. At şunu. Dur. Envantere gitsem. Şuraya. Ayağı biraz alalım. Dokuz tane oldu. Tamam şimdi gidelim bu eşyaları atalım. Demir, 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 demir. Şuradan bir tane yeter.
Tasarruf finansmanla geleceğe taşıyoruz. Kredice Faiz ödemeden üç yıla uygun taksitlerle. Emlak yatırım güvencesiyle
Evet, bir tane buraya.
sizi emlak yatırım
Bir tane buraya. Bir tane buraya.
Murat Bey'in sunduğu MasterChef devam ediyor.
Tamam. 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 Hayır. Bir tane koyalım. Buraya da bir tane yok, çok değil. Koyalım. Koyalım. Tamam, bunda var. Bunda yok. Koyalım. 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 Bakayım hepsinde var mı?
Arkadaşınız arkadaşınız bir nokta yapmıştı.
Aa, bunda yok. Evet, bunda yok. Hepsinde varmış. Bakalım. Aa, bunda yok.
Çok tebrik ederim. Çok zor bir zamanda alındı bir dokuz. En büyük
Hepsine bir baştan bakalım.
Gündür varımızı yoğumuzu veriyoruz, her şeyi yapıyoruz. Hani daha neyi eksik yapıyoruz, nedir yanlış olan, bu kadar çok küçük puanlarla kaybediyoruz. Gerçekten ne yapmamız gerekiyor? Bunu e, yarın bir oturup tekrardan derinlemesine konuşmamız gerekiyor. Ama ben yine de hepinize hak veriyorum.
Evet, şimdi bize iki tane bize gözlemci lazım.
Gerçekten yani çok fazla çabalıyoruz, çok fazla e, deniyoruz ama olmadı. Maalesef olmadı. Gerçekten çok üzgünüm. Çok mutluyum ama halen yarından çok umutluyum.
Şuradan alalım bir tane gözlemci.
İnşallah şanslarımızı alırız. Bu haftayı da en azından bir puan alarak bitiririz diye umuyorum.
Gözlemci, gözlemci, gözlemci,
Ee, böyle olunca tabii şimdi yazılacak rakam da çok fazla tabii ki. O yüzden öncelikle ben diyorum. Olsun çok isterdim. Çok umutluyum. Çok heyecanlıyım. Tek diğeri de İlhan canım. Seni çok seviyorum gerçekten.
Evet arkadaşlar, bir şey olmaz.
Bu sefer yazmadım orayı. Orası bizde kalsın.
Direkt
Çok teşekkür ediyorum. Tekrardan emeğinize sağlık.
şöyle
İnşallah yarın daha güzel olur.
şöyle bakın,
Diliyorum. Heyecan yapıyorum.
gördüğünüz gibi T N T makinesi.
Ama buna hiç gerek yok. Direkt o, topla şuradaki T N T'leri. Gel buraya bir, iki. Burada olan bir de makine var. Al bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, al.
Çok fazla bir şey söylemeye gerek yok.
Ne al, yak.
Büyük girdik. Büyük sorumluluk aldık. Olmadı.
Al. Ne gerek var boşuna o kadar. O kadar makineye uğraşmaya. Direkt yak. Al, al.
Oğlum ben
Al, bu kadar kolay işte. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın ateşi yakıyorsunuz. T N T koyuyorsunuz. Patlamıyor. Bakın. Lan patla patla patlama patlama. Allah belanı. Ne yaptın oğlum? Niye patladın? Makine hiç. Al. Makine şurada. Hayır. Bunu yakmayacağım.
Biraz fazla yazmıştım ya.
Şurada olur. Şurayı yakar. Şunu kırar. Tamam.
Niye? Performans iyi mi? Ben de
Şurayı yok. Şurayı yok. Tamam mı?
şaka yaptım.
Şuraya T N T koy. Al koy. Bakın patlamıyor. Bakın. Bakın arkadaşlar bu arada T N T patları açık. Bakın. T N T patları açık. T N T patlaması yani açık. Gördüğünüz gibi patlamıyor.
Hepinizin eline sağlık.
Bakın burayı yaktım. Al sana patlıyor.
Performansı için.
O bak patladı arkadaşlar. Bak sadece bunu üstüne yakarsanız oluyor. Bakın olmuyor. Hatta şu odunu da kıralım. Bakın hiçbir şey olmuyor. Bak yandan yakıyoruz. Yandan yaktığımız zaman dur oğlum patlama, dur oğlum. Oğlum dur patlama.
Teşekkür ederim. Hoş. Hoş hoş hoş. Evet arkadaşlar, size bazı makineler de göstereceğim.
Hepinize emeğe sağlık.
Gösterebilirsem.
Şimdi sizlerle çok güzel pembe saçlar, zaten bu saçlarımı da çektim.
Evet arkadaşlar, şimdi T N T'leri
İnanıyorum ki
bakın şimdi. Bakın T N T gidiyor. Gitti. T N T'yi şöyle şuraya yakalım. Oo, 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 oo. Bakın arkadaşlar, size oyunda bir şey göstereceğim. Ve bu çalışıyor. Bakın. T N T'nin önünü yaktığınız zaman bakın şimdi. Buraya bakın, patlamıyor arkadaşlar. Patlamıyor. Siz de gördünüz. Ama arkadaşlar bunu kırarsak bakın gidiyor. Hemen önünü bak. Hatta böyle etrafını saralım T N T'nin. Yanmayacak, göreceksiniz. Bakın. Ha, kendime yaktım yanlışlıkla. Ya. Bakın arkadaşlar, T N T'nin her tarafını her tarafını yakıyorum arkadaşlar. Bakın. Ha, yanlışlıkla kendime yaktım yine ya. Bakın. Bak burası yanmasın. Burası Evet. Hiçbir şey olmuyor. Aa, önündeki ateş gitmiyor. Arkadaşlar önündeki ateş. A, I, O, I, O, I, O.
Bakın arkadaşlar. Ama bakın yanıyor. Yanıyor. Arkadaşlar çok kötü bir şey yaptım. Ben. Şöyle biraz ışık yapalım. Havayı yağmur. Yap. Bakın. Arkadaşlar sönmüyor. Bir ağaca yaparsanız tabii ki de sönmez. Hava yağmurlu, bakın görüyorsunuz siz de. Ateş sönmüyor bak. Sabah yapıp yağmur yapalım bak. Şimdi. Hiçbir şey olmuyor. Sabah yağmur. Bakın. Yağıyor değil mi? Hiçbir şey olmuyor. Ama yere yaparsak aynı şeyi e, yine bir şey oluyor. Ateş yayılması mı kapalı? Durun arkadaşlar. Ateş yayılması kapalı galiba. Ateş yayılması. Aha. Aha arkadaşlar yanlışlıkla şeyi durdurdum. E ateş yayılmasını açtım. Arkadaşlar ne biçim oyun bu? Aa yayılıyor lan. Ana ateş yayılması açtık doğru ya. O zaman her yeri yapalım. Money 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 money. Ha arkadaşlar bu arada profilim böyle. İsme de isme bakın, davet de davet atmak isterseniz yani ismim böyle. Bakın karakterim de böyle zaten. Profilimde çimen. Evet, ağaç çim oldu. Gördüğünüz gibi bunlar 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 hiç yapmak istemezdim. Hayır hayır, oha. Oha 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 oha. Allah belanı. Allah belanı Allah.
Diye düşünüyordum. Hani belki aramızdan gol var falan. Ama bu
Bu ne oğlum?
Allah. Bam. Evet arkadaşlar. Şimdi burada çık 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 çık. Evet, T N T şey yani e, T N T makinesi yapacağım. Sonra gelelim bir tane katman kayası alalım. Bir tane şuradan. Durun arkadaşlar. Su alalım. Böyleydi herhalde T N T makinesi.
Heyecanlı bir seçim olacak. Bir kez daha sahneye davet ediyorum.
Çok kötü ya.
Al abla, eline bir tane kalem kapı al, duymaya çalış.
Çok kötü bir durum bu ya.
Böyle baseko. E, gitmiyor bunlar.
Gerçekten kendimi
E gitmedi bunlar. Arkadaşlar yanlış mı yaptım?
Gece kararı kendime çok kötü hissettirecek. Ama
Yanlış yaptıysam söyleyin yani, gitmiyor bunlar. Şöyle miydi?
zorluk derecede ilerleyeceğim artık. Çünkü hani başka yapabileceğim bir şey yok. Sonra böyle çok
Heh.
doğru karar.
Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoş, hoşça kalın.